Merhaba arkadaşlar, severek izlediğimiz Güz Masalı 25. bölümünde bakalım bizi neler bekliyor. Bayan Avasti ve Janvi evlerine giderken Raghav tarafından kovalandıklarını fark ederler. Daha önce polislere Raghav'ı şikayet ettikleri için bu sefer Raghav'ın onları cezalandıracağını düşünürler. Sonunda eve gelmişlerdir, kapıyı çalarlar fakat Bay Avasti kapıyı açmaz. Korkuyla çantalarından anahtarlarını çıkartırlar ve içeri girerler. Bu sırada ise Raghav kapıdadır. Bay Avasti karşısında karısını görünce kahkahalar atar. Bayan Avasti ise peşlerinde bir adamın olduğunu söyleyince Bay Avasti korkudan deliye döner. Bu arada Viraj'ın eve getirdiği kadın çöpleri toplarken Janvi'nin ölüm haberinin yazılı olduğu gazeteyi bulur. Janvi'yi yakın zamanda otogarda canlı kanlı gördüğü için bu habere çok şaşırır. Raghav ise kapıyı açmaları için seslenir ve durmadan zili çalar. Ama Janvi ve Bayan Avasti korkudan bir köşeye saklanmışlardır. Bay Avasti ise eline aldığı bıçakla kapının arkasında Raghav'ın içeri girmesini bekler. Raghav içeri girer girmez bıçakla Raghav'a saldırır. Ama Raghav Bay Avasti'nin elindeki bıçağı yere atar. Janvi ise yere düşen bıçağı aldığı gibi Raghav'a saldırır. Raghav bir eliyle Bay Avasti'yi tutarken diğer eliyle de Janvi'yi durdurur. O sırada ise elektrikler gelir. Raghav ve Janvi birbirlerine hiçbir şey söylemeden uzun süre bakışırlar ta ki polis gelene kadar. Polis geldiği gibi Raghav'a bağırır çağırır. Raghav daha fazla dayanamaz ve kimseye zarar vermek için ben buraya gelmedim der. Hanımefendi telefonunu düşürmüştü, sadece onu ona ulaştırmaya çalıştırdım diye de ekler. Janvi resmen utancından yerin dibine girer. Viraj ise ofisi düzenli bulduğu gün ofisi temizleyen kişinin kim olduğunu sonunda bulur. Müdürün kızı interneti kullanmak için geldiğinde orayı düzenlemiştir. Kız bunu anlatırken korkudan kekeler. Viraj Janvi'yi hatırlayıp bir Janvi'nin bir de kızın yüzüne bakar. Kısacası karşımızdaki kişi Viraj'ın yeni kurbanıdır. Janvi'yi tekrardan hayata getiremeyeceğini anlayan Viraj, Janvi'ye benzeyen birini hayatına sokmaya karar verir. Maalesef ki o kişi de bu zavallı kızdır. Diğer tarafta ise Janvi artık Raghav'a karşı bir şeyler hissettiğini farkına varır. Düşündüğü gibi onun Viraj gibi kötü bir insan olmadığını anlamıştır. Raghav'a karşı çok büyük haksızlık yaptığını farkındadır. Janvi Raghav'ı düşünürken Viraj'ın ise aklında müdürün kızı vardır. Viraj spor yaparken ilk defa Janvi'yi değil başka bir kadını düşünmüştür. Biz Viraj tam Janvi'yi unuttu derken Viraj'ın hizmetçisi Janvi'nin yaşadığını, hatta onunla karşılaştığını gelip söyler. Allah'tan ki o sırada Viraj'ın kulağında kulaklık varmış, hizmetçinin dediği hiçbir şeyi duymaz. Üstüne bir de Viraj hizmetçiye döner ve eğer bir daha işim varken yanıma gelirsen senin dilini keserim der. Bunun üzerine hizmetçi korkar ve Viraj'a hiçbir şey söyleyemez. Viraj'a yüz yüze gerçekleri söyleyemeyeceğini anlayan hizmetçi ona bir mektup yazmaya karar verir. Viraj ise sabah ofisine gittiğinde ilk iş olarak müdürü ve müdürün kızını çağırır. Amacı ise kızı konuşturup daha yakından tanımaktır. Ve kızdan şarkı söylemesini ister. Kızın sesi de en az Janvi'nin sesi kadar güzeldir.
Viraj kesinlikle Janvi'nin yerine koyacağı kadını bulduğunu düşünür. Öte yandan Raghav Janvi'nin çalıştığı mağazaya gelir. Uzun bir süre uzaktan Janvi'yi izledikten sonra konuşmak için Janvi'nin yanına doğru yaklaşır. Ama işler Raghav'ın planladığı gibi gitmez. Janvi'nin yanına yaklaşınca maalesef ki ağzından tek kelime dahi çıkamaz. Utanır ve Janvi ile konuşamadan mağazadan ayrılır. İş bitiminde ise Janvi'nin acilen eve gitmesi gerekir. Ama maalesef ki yoldan geçen hiçbir taksi Janvi'ye durmaz. Janvi tek başına karşıdan karşıya dahi geçemez. Viraj Janvi'nin korkmuş ve paniklemiş bu tavrını görünce hemen Janvi'nin yanına gider. Onu karşıdan karşıya geçirmeye çalışır. Ama tam yolun ortasındayken araba gelince Janvi yine panikler. Kaçmaya çalışınca da Raghav Janvi'nin elinden tutar. İkili uzun bir süre birbirlerine baka kalırlar. Raghav tekrardan Janvi'nin kendisini yanlış anlamasını istemediği için karşıya geçirdikten sonra hemen Janvi'nin yanından uzaklaşır. Raghav gittikten sonra ise Janvi'nin aklında kalan tek şey Raghav'ın elini tuttuğu o an olur.